Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi T V kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine de sizlerleyim arkadaşlar. Güzeller güzeli Fahriye Evcen'in yepyeni görüntülerini sizler için sunuyorum. Güzel oyuncumuz Fahriye Evcen reklam çekimlerinden yeni yeni fotolarını öz Instagram sayfasında paylaşmıştı. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Fahriye Evcen iki senedir ekranlarda gözükmüyor. Yakın günlerde yeni projeyle ekranlara dönüyor arkadaşlar. Güzel oyuncumuzun güzel fotolarını görmek istiyorsanız da Dizi T V kanalımı izlemeyi unutmayın. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Umarım videomu sona kadar izleyeceksiniz ve beğeneceksiniz. İyi seyirler arkadaşlar.